Merhaba arkadaşlar, şimdi Umman'ın maskesi
Karton yapıştıracağız.
çok kötüydü.
Karton yapıştırmayacak arkadaş. Maske böyle yapılır adlı çalışmamız başlayacak.
Şu arkasına karton yapıştıracağız arkadaşlar.
Hayır.
Yok, daha iyisini yapacağız. Önce sütlacımdan bir alayım.
Ya karton yapıştıracağız baba.
Arkadaş ben daha iyi maske yapacaksam ya ya.
Nasıl maskemi söyle.
Söyleyeceğim.
Babam Squid Game'den ne anlar?
Abi.
Abilerin kıymetini bil, bil tamam mı?
Baba abim bunu büyüttü. Şu e, ipini büyüttü bak. Bak olmuyor bana. Bak bak. Olmuyor, gördün mü? Bana kötü oldu.
Tamam oğlum, yapacağım.
Benzemiyor mu?
Yuvarlak, Umman yuvarlak kafa mı olsun, üçgen kafa mı, kare kafa mı?
Bir kikleme.
Umman üçgen mi olsun, kare mi? Ya da yuvarlak mı? Ne olsun?
Hmm. K üçgen.
Evet Umman'ın. Üçgen. Üçgen kafa olacak baba.
Tamam.
İnşallah üçgen kafa.
Şunu da çevireyim de babam örnek alsın.
Üçgen kafama.
Aa baba ne yaptın?
Baba.
Hı.
Üçgen nereye çizeceksin?
Şimdi göreceksiniz.
Biraz üçgen çiz, tamam mı?
Tamam oğlum.
Ama pasta boyada biraz yok. Mum boyada var.
Hmm.
Evet ama küçük mum boyada da yok. Mum boya benim benim mum boyam da okulda.
Beyaz boya olsa bile işe yaramıyor.
Ramazan.
Hı.
Şey getir bakalım.
Neymiş efendim, böyle yapılmış. Ne getireyim?
Ee, neyi getir? Şu zaten şeysi, şu da şöyle.
İşte şöyle. Baba niye yaptın böyle?
Böyle miydi?
Evet böyleydi, tam olarak öyleydi.
Öyle.
Öyleydi.
Evet öyleydi. Ben bir kere şu ki şu kike maskesini böyle gördüm şu televizyondan izlerken sen görmedin.
İyi oldu ama üçgeni yok.
Sen iyi bakamadın.
Üçgeni de olacak. Ramazan sen git büyük maske şey getire dur makası.
Büyük makas nerede?
Çizmiyor. Üçgen çiziyor.
Durun ben dur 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 dur. Sen şey yapma, ben yapacağım. Buldun mu?
Hayır daha baba açmadım dolabı.
Aman tut sen çekim yap hadi.
Tamam.
Ya da bulmuş, tamam yeter. Tut.
Nasıl üçgen maskesi olacak baba?
İşte şimdi yandık ha.
Böyle mi maske olacak?
Evet, ben sana göstereceğim. Acele etme.
İyice boyandı, iyice.
Umman ben mi yapıyorum babanla?
Babam.
Ama Umman baba üçgeni yok lan.
Yapacak be.
Üçgeni yapacak. Ben biliyorum nasıl yapacağını.
Nasıl yapacağım?
Şuna kuşum kalemde çizecek. Şöyle. Şimdi de şöyle.
Baba bak görüyor musun?
Şöyle.
Şöyle olacak.
Tamam.
Hop hop. Hı, öyle düz üçgen çizip de çocuğu kandırmaya çalışma.
Şöyle düz boyanacak böyle böyle. İşte şu içi de böyle alacak. Yani işte böyle.
Umman nasıl Squid Game'e bağımlıysa benim kaç benim e, kaçırdığım ayrıntıyı o buldu.
Ramazan üçgen şeyin var mı hiç?
Hı.
Cetvel gibi olur. Var mıydı bir ara?
Gitmedi.
Baba o üçgen bu üçgen değil. Çok
Sen ne yapacaksın? Var mı yok mu? Üçgenin.
varsa da ben bilmiyorum.
Üçgen bir cisim var mı hiç?
Üçgen bir cisim var mı? Yok herhalde. Umman yuvarlak maskesi olsun mu?
E, e, üçgen istiyorum ben.
Üçgen.
Kare, kare krallar ama.
Kare kötü değil mi oğlum? Kare mi katil?
Yo baba yuvarlak katil.
Kaleli kula. Ya kaleli düş. Kale, krallar düşmandır. Evet ya baba.
Evet.
Ya e, krallar düşmandır da şey değil. E, kaptan. Başı. Onların başı. Üç kare, kare herhalde. Kare mi? Ben bakıyorum bütün fotoğraflarında şey önde duruyor. Kare önde duruyor.
Ne?
Getir bana göz.
Göz yok, göz yok.
Dur oğlum yaklaştır da gözüne göre yapacağım. Allah Allah. Göz yokluğunu ben de biliyorum.
O, oradan mı bakacağım gözüne?
Ben babama elini kere dedim.
Evet. Bak bakalım. Oldu mu?
Göreceğim seni.
Tamam.
Alttan mı bakacağım hem?
Mask. Dur bakalım.
Baba ben alttan mı bakacağım?
Şöyle yapacağım. Dur bakalım.
Numara yüz seksen altı. Sokak yüzünden diye.
Ramazan dur bir geçeyim şöyle. Bekle ben bir üçgen cisim ayarlayayım.
Sen onu bulana kadar dın dın dın.
Dur, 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 dur.
iki bin years old. Geldi.
Aa şurası nasıl böyle oldu?
Bakayım.
Ya şurası olmadı. Şurası.
Baba Umman boyuyor.
Baba şula, ben şundan daha iyi boyamış. Şurası da daha iyi boyanıyor böyle.
Hayır oğlum bekle ben bir yapayım.
Bekle Umman dur dur.
Şuralar
Ramazan, cetvel
Ne?
boyanmadı.
takımın setin yok muydu senin oğlum?
Baba vardı da şu an nerede onu ben bilmiyorum.
Bul işte.
Ya tut telefonu.
Ve hadi.
Of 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 of. Of of of, hiç korkunç ses değil. Bir var korkunç ses.
Tut bakalım ondan, sen tut. Hiçbir düğmeye basma.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi devam edelim.
Hı hı, edelim.
Üçgen mi istiyorsun ben?
Evet. Ama böyle bir böyle bir üçgen diye bir şey yok.
Şu üçgen oğlum.
O, o da üçgene benzemiyor.
He tamam, üçgeni buldum diyelim. Ne yapmışım şimdi?
Bu kocaman ayak açıklı üçgen. Ben kocaman ayak açıklı üçgen sevmem ki.
Ne mi? Tamam o zaman.
Ne oldu baba?
Küçük üçgen yaparım.
İyi, ne oldu?
Hı? Nasıl oldu? Yapacağım.
Ama babanınki mi iyi şimdi, benimki mi iyi?
Bakacağız daha, dur. Babanın işi bitmedi oğlum. Şey, e, Ramazan normal kalem getir oğlum. Hadi.
Abim yapmıyor ki, abiminki kötü, babamınki iyi.
Hı? Tut. Tut Ramazan. Benim sadece elimi çek, üstümü çek.
Baba dikkat et, kocaman açık olmasın bu üçgen.
Tamam tamam. Kocaman açık olmasın değil mi?
Hı hı. Kocaman açık. Baksana ya.
Yok lan yok.
Aha. Aman. Elveda.
Hop kocaman sığmaz ki şuna. Oha.
Sığar sığar.
Nasıl sığsın söyle bana.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın
Arkadaşlar ayıp oluyor ama beni korkutuyorsunuz ya.
dın. Dın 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 dın.
Abim diyor, ben demiyorum. Ben de diyordum, demiyorum artık.
Baba. Hem üstümü çekme diyorsun hem de kağıdı üstüne getiriyorsun.
Kokuna kaçabilirsin.
Ne diyorsun lan, beni korkutuyorsun arkadaş, olur mu öyle iş?
Kokuna karşı korkmaz insanlar.
Ben ben korkmak istemiyorum ama kokunu açın.
Ama sen şöyle hiç heykel olan hiç hareket etmem. Ben Squid Game'den korkmam ki.
Recep de korkmaz. Recep İvedik Squid Game'i açtıydık biz. Ee, sen yokken. Şimdi de korkmadı.
Baba duyuyor musun? Recep İvedik Squid Game açmış.
Aman arkadaş.
Baba.
Hı.
Niye öyle yaptın?
Aman.
Bekle, göreceksin onu.
Hı.
Dün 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 oldun.
Baba dikkat et. O yiğitilirse karışmam. O yiğitilirse karışmam.
Şunu değil, şunu vereceğim.
Çok dikkat et. O yiğitilirse karışmam. Neyse alsın öyle.
Al baba.
O değil lan.
Ha. <laughs> Şansımı deneyim dedim, olmayacağını biliyordum ama.
Kokuna koçi sança. Pilit, pilit, pil.
Getir pilitimizi.
Pilit pilden geliyor, pilden.
Pilit diyor arkadaş, pilit ha buradaymış.
Pilit,
Pilit değil, pilit. Aman, aman.
pilit.
Din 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 din.
Abim korktu, abime sustu.
Ramazan sus, korkutuyorsun bizi.
Allah'ım diyor. Sen baba değil misin?
Ama ben korkmuyorum ki o sesten, babam korkuyor.
<laughs> Baba ne oldu?
Ne oldu?
Korkuyor musun, baba değil misin?
Babalar korkar mı arkadaşım?
Oldu mu lan?
Aldı.
Viva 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 viva.
Şimdi ip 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 ip.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun baba? Böleceksin.
Al kırdın kırdın.
Şöyle biraz ovalleştireyim.
Gıl gıl. Tamam, çok güzel güldün. Çok güzel.
Vallahi buna da böyle bir ses efekti var ya.
Nasıl?
Hı, o. İyi iyi, tamam tamam, çok güzel.
Çok güzel mi?